Habere sonradan ekleme yapıyorum dostlar, bir gelişme yaşandı. Azerbaycan ve Ermenistan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in yaptığı Moskova davetine olumlu yanıt verdi. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre iki ülkenin Dışişleri Bakanları görüşme için Moskova'ya gitmeyi kabul etti şeklinde bir haber paylaşılmış. Bir diğer gelişme ise dün sizlere aktardığımız Yunanistan merkezi Olimpos Hava Yolları'na ait uçağın Birleşik Arap Emirlikleri'nden Süleymaniye'ye geldiği ortaya çıktı. sekiz Ekim'de Süleymaniye'den Ermenistan'ın başkentine gitmek üzere havalandı. Uçak Ermenistan-Irak arasında belirli sayıda uçuş gerçekleştirdi. Ayrıca şunu söyleyelim dostlar, Irak ile Ermenistan arasında normalde direkt uçuş yok. Mutlaka bir aktarma yapılıyor. Fakat görüldüğü gibi burada teröristlerin çok net bir biçimde Ermenistan'a taşındığını söyleyebiliriz. Selamlar dostlar, son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Türkiye ile deniz sınırlarını ve kıta sahanlığını çizmek için müzakere edeceğiz. Erdoğan'la bir görüşmeyi reddetmiyorum ama şu anda gündemimizde yok. Türkiye ile görüşmeler iki bin on altıda kaldığı yerden başlıyor şeklinde açıklamalar yaptı. Yunanistan'da yayın yapan Greek City Times gazetesine göre ülkemiz Yunanistan'ın en önemli bayramlarından biri olan Ohidey'in kutlandığı gün Ege'nin tam ortasında tatbikat yapacağını duyurarak büyük bir provokasyona imza attı. Ayrıca Türk donanması yirmi altı ile yirmi sekiz Ekim tarihleri arasında Rodos ve Meis bölgesine gidecek şeklinde Yunan gazetesinin ağladığını görüyoruz. Bakalım Fransız medyasına yazmış. Fransız medyasından Le Monde'ye göre devasa hırslı bölgesel güç Erdoğan'ın Türkiye'si Kremlin ve Beyaz Saray'la dalga geçiyor. Türkiye uluslararası arenada korkmuyor, geri adım atmıyor, dik duruş, tehditlere boyun eğmeyen ve haklarından vazgeçmeyen anlayış şeklinde bir haber paylaşılmış. Siz de Le Monde'den bu haberin tamamını okuyabilirsiniz. Bir başka haberde ise İngiltere ve Ukrayna liderlerinin, yani Zelenski ve Boris Johnson'ın Rusya'nın zararlı etkisine karşı birlikte çalışmayı ele aldığı aktarılmış, çok sayıda anlaşmada yapılmış. Kardeşlerimize gidiyoruz. Azerbaycan ordusu çok sakin, kıyamet öncesi sessizlik gibi hiç böyle olmamıştı şeklinde değerlendirme yapılmış. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Onu aktaralım. on üç T yetmiş iki tankı, iki zırhlı araç, dört Grad çok namlulu roket atar, D otuz obüsleri, iki radar sistemi ve çok sayıda askeri aracın imha edildiğini ve bazılarında ele geçirildiği açıklanmış. Azerbaycan ordusuna ait Bayraktar T B iki SİHA'ların Ermenistan ordusuna ait Tor S A on beş tipi hava savunma sistemini yok ettiği de aktarılmış. Rusya tarafında ise Rusya Başbakanı Mishustin, Azerbaycan Başbakanı Ali Esadov ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Dağlık Karabağ'daki durum, iki ülke arasındaki ticari, ekonomik, kültürel ve eğitimsel işbirliği meseleleri ele alındı şeklinde bir paylaşım yapılmış. Çok sayıda Asya'dan gelişmeyi sizlere aktaracağız. Kardeş ülke Pakistan'la başlayalım. Pakistan Hava Kuvvetleri jetleri İslamabad-Lahore otoyolunda pist dışı iniş ve kalkış tatbikatı gerçekleştirdi. Yüksek tempolu hava operasyonları sürdürme becerilerini geliştirdikleri aktarılmış. Savaş ve benzeri durumlarda hava operasyonları yürütmek için geniş otoyol ağını Pakistan ordusunun kullandığı da vurgulanmış. Çin'e gidelim. Çin ordusu P L A'nın beş bin beş yüz metre rakımda Tibet'te Hindistan'a karşı askerlerinin kalması için yapılar kurduğunu aktarmıştık. İlk defa bu üstten fotoğraflar paylaşıldı. Burada P L A yani Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun tamamen düz, sökülebilir, modüler ve ızgaradan bağımsız yeni bir sistem kullandığı aktarılmış. Ayrıca tamamen güneş enerjisi kullanılıyor. Entegre duş sistemleri, biyolojik olarak parçalanabilen kuru tuvaletler, mikro şebekenin de kullanıldığı aktarılmış. Öyle bir anlatmışlar ki Çin'i bilmesek arkadaşlar temiz olduklarını zannedeceğiz. Çin demişken yine dün sizlere Tayvan'ın Çin sınırına bir iki kilometre uzaklıktaki bir adasına tanklar yerleştirdiğini aktarmıştık. Burada bir tankın devrildiği aktarılmış, bir çavuşun öldüğü ve yüzbaşının da yaralandığı iddia ediliyor. Yine Asya'da Hint Okyanusu'ndaki Diego Garcia'da Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait denizaltı görüntülenmiş. Dikkat ederseniz denizaltı belli oluyor fakat çok net olmadığını söyleyebilirim. Şu bilgiyi de verelim. Diego Garcia bir İngiliz bölgesi olmasına rağmen hem Amerika Birleşik Devletleri donanması hem de hava kuvvetleri tarafından kullanılmaktadır. Bu üs oldukça önemlidir. Çin, Hint Okyanusu'ndaki deniz faaliyetlerini genişletme çabaları kapsamında çok kez bölgede devriye gerçekleştirdi. Yine Çin'in Afrika boynuzundaki Cibuti'de de bir deniz üssü bulunmakta ve Pakistan'ın belirli kentlerinde Çin'in üs inşa etmesinin beklendiği aktarılmış. Lockheed Martin firması ise yeni hipersonik uzun menzilli füze sisteminin ilk görüntüsünü yayınlamış. Açıkçası görüntü gerçek gibi durmuyor. Büyük ihtimalle bilgisayar ortamında bir konsept tasarım yayınlanmış. Yine Asya'da kardeş ülke Bangladeş Hava Kuvvetleri'ne ait F yedi B G uçaklarına Teber seksen iki lazer güdüm kiti entegrasyonu başarıyla tamamlandı. Ayrıca Bangladeş Teber'in dışında Türkiye'den Kasırga, çok namlulu roket atar, Kaya iki, Han, Smash gibi silahlar aldı. Hisaro, Atak, Hürkuş ve Atmacı içinde görüşülüyor şeklinde bir haber paylaşılmış. Bangladeş demişken Bangladeş'teki mülteci kampında çıkan çete savaşlarında sekiz Arakanlı Müslümanın yaşamını yitirdiği aktarılmış. Kore'den bir haber aktaralım. Kuzey Kore'nin yeni kundaklı motoru çok birimli roket topuna dair bir Fotoğraf paylaşılmış. Bu sistemin Rus uydu konumlandırma sistemi GLONASS gibi çalıştığı aktarılmış ve maksimum menzilinin iki yüz kilometre olduğu da söylenmiş. Görünüşe göre Kuzey Kore'de buna ateş topu deniyor şeklinde bir uzman yorum yapmış. Mali'ye gidelim dostlar. yedi ay önce kaçırılan muhalefet lideri Sumala Sisi serbest bırakıldı. yedi ay önce Niamey civarlarında Saraflu ve Kuame arasında kaybolduktan sonra kendisinden uzun bir süre haber alınamamıştı. Mali'de bilindiği gibi terör hakim, ülke neredeyse yok olma durumuna gelmiş. O kadar çok bölünmüş ki terör örgütleri cirit atıyor. Bununla ilgili sizlere harita üzerinden detaylı bir anlatım yapmıştık. Yine Estonyalı Milnem Robotik firmasının yeni bir insansız kara aracı yaptığı aktarılmış. Dikkat ederseniz yetkili takip etme özelliğine sahip. Alman endüstrisi ülkenin Kuzey Denizi'ndeki münhasır ekonomik bölgesine füze fırlatma rampası yerleştirecekmiş. Bu şekilde ülkenin askeri ve ticari uzay araçlarını göndereceği ifade edilmiş. Anlaşılan Fransa'nın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin imkanlarını kullanmak istemiyorlar, artık kendileri yapmak istiyorlar şeklinde de bir uzman yorum yapmış. Yine İran araştırmaları uzmanı Elyar Türker yirmi yedi yıldır İran'da yaşadığını ve İran'ın gerçek yüzünü anlatmıştı. Ardından bugün de bir video paylaşmış.
Türk dünyasının ve İslam dünyasının birleşmesinin tekçe bir engeli var.
kırk saniyelik videoyu dilerseniz izleyelim.
O da İran'dır. Görüyorsunuz. Hiç, hep, tarih boyu Türkiye hep komşusuna komşu gibi baktı. İnsan yana baktı. Öyle yanaştı. Ama tam tersine her zaman oradan darbe aldık. Biliyor musunuz? Bugün bölgede en çok Ermenistan'a yardım eden İran'dır. En çok Ermenistan'ı destekleyen İran'dır. İslam adını taşıyan İran bugün Ermenistan'a destek verip hatta Karabağ Savaşı'nda, Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a domates gönderdi, Ermenistan'a silah gönderdi. Maalesef o zaman daha Türkiye